Aslında baktığınızda bu günümüzde daha fazla bu durumla karşılaşmaya başladık. Hani herkesin bir şeyleri istediğini daha çok öğreniyoruz. Bunun sebebi aslında sosyal medya. Mesela şundan bahsedeceğim. Bir tane belediye başkanının bir şey yaptığını düşün. İşte atıyorum ki bir yerden para kaçırdım. Siz bununla alakalı hemen bir şekilde haberdar olabiliyorsunuz. Çünkü bunun sebebi sosyal medya ile alakalı haberler hemen bir şekilde yansıyor. Türkiye'nin her yerine anında haber sağlanabiliyor. Bu 100 yıl öncesinde de hani belediye başkanı aynı şekilde bir şekilde bir şey yapıyordu fakat bununla alakalı her yerin haberi olmuyordu. Hatta aynı evde yaşayanların, aynı apartmanda yaşayanların dahi o kişiyle. Bunun sebebi de sosyal medyanın olmamasıydı. Yani bir haberin bir yere kolay bir şekilde taşımıyor olmasıydı. Yani günümüzde nüfusun da artışla beraber tabii ki doğal olarak her şey doğru orantılı bir şekilde arttı. Bu da çabuk, çabuk bir şekilde herkese aktarılmaya başlayınca herkesin de çabuk bir şekilde haberi olmaya başladı. Şimdi en başta sürekli para kazanmak istiyorsun ama kazanamıyorsun gibisinden bir şeyler olacak durumda. Şimdi sürekli para kazanmak istiyorsun ve seninle beraber para kazanmak isteyen birçok da fazla kişi var. Bu tarzda kanallar, YouTube'da Shorts'lar, Instagram Reels'lar falan da görüyorsun. Birden senin sadece yapmış olduğun, sadece düşünmüş olduğun şeyi farklı bir kişilerin de yapmış olduğunu ve bununla alakalı Reels paylaşıldığını ve on binlerce like aldığını düşünüyorsun. Yani ondan sonra şunu diyorsun. Bunu sadece yapan ya da sadece isteyen ben değilmişim. Fakat şöyle bir şey var. Bakın, herkesin istemiş olduğu bir evre vardır. Ve bu evre şu videonun şu noktasından şu noktaya kadardır. Herkes şu noktaya kadar bir şey ister. Ve bu videoyu bu noktaya kadar izler de aynı zamanda. İzler, bir bakar videonu anlatıyor ve burada ya videodan çıkar, aynı zamanda da istediği şeyden vazgeçer. Çünkü istediği şeyi tam olarak almadığını düşünür. Tam bir şekilde kendisini tatmin etmediğini düşünür. Ve aynı zamanda kaybetmeye başlar. Zamanını kaybettiğini düşünür. Hata yaptığını, yani geri gitmek ister. Ve arkadaşlar mesele bu noktadan şu noktaya kadardır bu sefer. Şu noktaya kadar almış olduğum bu şey ise işini öğrenme, işini yapma, işini yayma, işini disiplin haline getirme, işini planlama ve her şeyin yolunda gitmesi için uğraşma ve yeni gelen zorluklara ve daha büyük zorluklara karşı mücadele etme. Ve bundan sonra tekrardan bir ayrıma gideceksin. Evet, az önce %90'dan %10'a bu bölümde düşmüştün. Şimdi bu %10'dan %1'e gireceksin. Yani herkesin yaptığı gibi bu noktadan sonra da oğlum olmuyorsa olmuyordur. Kaç kere karşılaştık, sınandık deyip çıkmayacaksın bu işin içerisinde. Ve bu noktadan şuraya getireceksin. Ve ondan sonra sürekli para kazanmak istiyorsun çünkü mevzusuna gelebiliriz. Şimdi günümüzde ekonomik sıkıntılar çok daha fazla bir durumda. Tamam mı? Yani belli bir sıkıntı var. Ve bundan dolayı birçok insan para kazanmak istiyor. Fakat isteği sadece burayla sınırlı. İnsanlar sadece eleştiriyorlar baktığım zaman. Hani şu yok bu yok diye eleştirmekten bunların çözümüne doğru gidemiyorlar. İşte biz burada çözüm arayacağız. Sürekli para kazanmanın sebebi işte bu çözüme doğru gitmiyor olman. Sadece istemek istiyorsun. Sürekli para kazanmak istiyorsun. Şimdi seni çözüme ulaştıran yola taşıyalım. Yani orta noktaya, ikinci aşamaya. Senin bir tane niş bulman lazım. Bak ben her zaman şunu derim. Her zaman kendi içerimde derim ki bir niş olacak. İnternet de şu anda gerçekten de para kazanan insanlarla dolu. Arka planda internetten para kazanmayı sağlayacağım. Ondan sonra normal günlük yaşamda da fiziki olarak bir iş yapacağım. Ve para kazanmamı 24 saat içerisinde gelen gelirimi ikiye katlamış olacağım.
Ve internet üzerinde beni kapsayan, sınırlayan bir şey olmadığı için bu sınırları sürekli daha fazla genişletmeye çalışacağım. Ve gerekirse bir dönem ömrümden fedakarlık edip fiziki olarak da çalışacağım. Ve para, para, para diyerek döngüyü çok fazla bir şekilde döngüye girmeden ilerleye ilerleye bu aşamaları atlayacağız. İşte bu şekilde benim kendi içerisinde planlamam var. Burada yapmış olduğum şey şu. Ben parayı istemekle kendimi sınırlamıyorum. Ben bir şeyi planlıyorum. Vodafone müşteri danışmanı arıyor. Kamera kasmasından anlamışsınız. Şunu bir reddedeyim. Her gün arıyor aga ya. Yani konu biraz dağıldı ama videonun ortasında burayı da kesmeyeceğim oğlum şu an kesmekle. O kadar çok bundan öncesinde video çektim ki. Oğlum bu kanalın son 5 videosuna girin bu üstümde. Çünkü bir iki saattir burada oturmuş falan video falan yapıyorum. Şurada falan planlamalar falan da var. Şöyle mesela A, B, C, D gibisinden planlama. Bak planlama her şeyi önde tutar. Şimdi eğer benim planlamam olmasaydı her videoyu çektikten sonra yarım saat düşünecektim. İşte abi şunun içeriği bu olsun. Ama bunu öncesinde çekmişim. Şu bu falan. Bak burada planlamamı yapmışım. Yarım saat sadece. O kadar yarım saat düşünmekten kurtulmuşum. Her video için ayrıntılı, her kanal için ne yapacağımı çok güzel bir şekilde belli etmişim. İyi ki de belli etmişim yani. Gerçekten şu an çok memnunum. Mesela şu anda bak planlamayı gösteriyorum size. İlk video 16 yaşıma geri dönsem ne yapardım? Sürekli başarmak istiyorsun çünkü. Her şeyi batırıyorsun çünkü gibisinden bir şey. Bunlar bu kanaldaki dikkat ederseniz bundan önceki videolar falan filan yani. Planlama bu konuda da oldukça önemlidir. Para kazanmayı istemenin sebebi dediğim gibi bunlardır arkadaşlar. Günlük yaşamda sürekli karşılaşmış olduğum videolar ve senin günlük yaşamda çekmiş olduğun sıkıntı, belki ailenin çekmiş olduğu sıkıntı. Fakat senin bu sıkıntıyla istemekle kalmaman lazım ve bunun için uğraşman lazım. Uğraştıktan sonra sonucunu alma aşamasına geleceksin ve sonucunda gerçekten çok güzel bir şekilde alacaksın. Her neyse senin çok fazlasıyla zamana ihtiyacın olduğunu biliyorum. Ve gerçekten bir zaman sıkıntısı yaşadığını da biliyorum. Senin daha fazla zamanının gitmemesini istiyorum. Eğer bu sıkıntıları yaşamıyorsan dahi daha fazla YouTube'da boş vakit geçirme. Tamam, bu kanalda belki daha fazla ihtiyacın olan bir niş fikir olabilir. Diğer videolara göz atabilirsin ama daha fazla istemiyorum. Lütfen işine odaklan. O yüzden senin değerli vaktini biraz daha fazla almayacağım. Abone olmayı, like atmayı unutma. Bildirimleri açarsan seninle bir daha karşılaşırız. Bu çok önemli. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Güle güle. Bay bay.